Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen bunu otobüs mü sandın? Canını yakacaksın anneciğim. Kaan Ali neredeyiz bugün?
Neredeyiz? Parktayız.
Bugün parktayız arkadaşlar. Kaan Ali ile birlikte parka geldik. Hava çok güzel dedik. Bugün park videosu çekelim istedik Kaan Ali ile birlikte. Kaan Ali çok mutlu oldu duyar duymaz. Hemen evdeki işlerimi halledip Kaan'ı parka çıkardım. Aman, aman, aman kardeş geldi anneciğim, dur. Aman. Kardeş de gelsin. Evet. Tamam. Yavaş sallayalım, tamam mı? O senden küçük ama. Ay korktu sanki. Ayakta mı duracaksın? Tamam, yavaş döndürelim o zaman. Çünkü bu tehlikeli olabilir. Hızlı döndürürsek aniden düşebilirsin anneciğim. O yüzden yavaş döndürelim. Bugün başka neler yapacağız Kaan Ali?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Dondurma alacağız.
Evet, bugün Kaan Ali
Sonra bir daha dondurma alacağız.
<laughs> Kaan Ali dondurmalara doyamadığı için dondurma alacağız. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ne oldu?
Korktum ya.
Güvercin uçtu. Binmek ister misin salıncağa?
Evet.
Hadi bin bakalım.
Korktum ya bir ya. Bir yandan ya.
Bir an korktun.
Bir şey çıkacak diye.
Hadi bakalım. Sallıyoruz.
Korktum ya bir şey çıkacak diye.
Aman aman. Yavaş sallayalım anneciğim. Başka kardeşler de var. Aniden geliyorlar. Onlara çarpabiliriz çünkü.
No.
Bak bakalım bana bir. Nasıl, keyfin yerinde mi bugün? <laughs> Evet Kaan. Dön bak bakalım bir bana. Yavaş dikkat et anneciğim. Orada neler var bakalım.
Orada da uçaklar var.
Evet.
Evet.
Neredesin? Seni çekiyorum şu anda.
Burada. O yüzden şimdi geçelim.
Dön, böyle dön. Dön.
Böyle dönüyorum.
Evet. Tamam. Şimdi burada yetişkinler için spor araç gereçleri var.
Bak burada bak çıkabiliyorum. Var.
Kaan Ali'nin dikkatini çeken şey bakalım neymiş? Tırmanma şeyi, tahtası mı diyelim ona, ne diyelim? Burada okul varmış Kaan Ali, bak.
Evet, okul.
Okul varmış burada.
Evet, ben de büyüyünce okula gideceğim.
Evet, Kaan Ali de büyüyünce tıpkı bu abileri ablaları gibi okula gidecek arkadaşlar.
Evet, ben bunu tırmanabiliyorum bak.
Bakalım tırmanabiliyor musun? Göster bize. Dikkat et.
Oh.
Tırmanıyorum.
Evet, dikkat et ama anneciğim, baya baya yükseğe tırmandın. İnanmıyorum ya Kaan. Sen büyüyor musun acaba oğlum? Büyüyorsun. Hadi in şimdi bakalım nasıl ineceksin? İnişini de göster bize.
Şimdi de böyle bilinmiş.
<laughs> Biraz zorlanıyorsun. Ama yapabilirsin oğlum. Evet, evet. Evet. Evet anneciğim. Aferin sana. İşte oldu. Yapabilirsin demiştim.
Aa, bunlara çıkalım.
Evet, şimdi tırmanacak Kaan Ali. Anneciğim bununla tırmanıyorsun. Yine yukarıya tırmanıyorsun. Hayır, öyle değil, öyle değil. <laughs> Altından geçmeyi tercih etti. Tırman bakalım.
Oh.
Daha önce yapmıştın bunu.
Evet.
Biliyorsun.
Büyüyünce yapmıştım değil mi?
Evet, yapmıştın.
Büyüyünce yapmıştım galiba.
Evet, yapmıştın anneciğim.
Büyüyünce yapmıştım galiba.
Bugün hava bayağı güzel değil mi?
Evet, güzel.
Evet, ben de çok sevdim bugün havayı.
Eğlendim mi?
Birkaç gündür soğuktu. Bugün güzel.
Allah işte.
Aman aman anneciğim, dikkat et.
Allah Aysim'e da yapmıştım. Biliyor musun? Aysim'e da yapmıştım.
Öyle mi? Aysima ablan da mı yapmıştı?
Evet. Ben yapıyorum şimdi, büyüdüm değil mi?
Bir gün beraber geliriz, onunla da yaparsın. O şu an okuldadır.
Evet. Okuldadır. Ben şimdi yapıyorum değil mi?
Evet, Kaan Ali henüz 4 yaşına girmedi.
Bunları yapmak için
4 yaşına 3 ay var arkadaşlar.
düşemiyorum.
4 yaşına girdikten sonra belki bir anaokuluna gidebilir.
Artık büyüdüm. Ben bunları
Yani okul hayatı küçük çaplı bir başlayabilir. Bakalım.
artık bunları yapabiliyorum. Değil mi? Yapabiliyorum.
Hepsinden geçecek misin böyle?
Yapabiliyorum.
Dikkat et anneciğim. Evet. Evet. Başka?
Bu.
Başka? O kaldı ama o senin boyun yetişmez anne.
Aa,
Evet.
o yetişir.
Evet, orada ne var? Orada ne var Kaan Ali? Mantar ev var. Mantar ev. <laughs> Rengarenk. Ne yapıyorsun Kaan Ali?
<laughs> Bu turuncu.
Evet.
Bu turuncu.
O turuncu.
Bu turuncu.
Evet.
Bu mavi.
Mavi.
Mavi. Mavi.
Evet.
Mavi. Mor.
Bu da mor.
Mor. Mor.
Evet, renkleri öğrendik hemen hemen.
Evet. Öğrendim.
Kaan Ali renkleri ayırt edebiliyor.
Tekrar mı çıkacaksın? Bekle beni. Anneciğim bekle beni, dikkat et.
Allah.
Dikkat et.
Anne kutuyu bir şey yapmıştım.
Evet. Dikkat et anne.
İniyorum şimdi.
Evet, yavaş yavaş inmeye çalış. Evet. Evet. Az kaldı. Az kaldı bir tanem. Evet. <laughs> Aferin sana. Demek ki yapabiliyormuşsun.
Anne bir daha yap.
Bazı korkularımızın üzerine gidince yapabiliyoruz.
Ay, önce bundan başlayayım.
Neyden? Ondan. Hadi başla bakalım.
Anne, çek. Uçan çek.
Evet. Yoruldun mu? Yoruldun. Yoruldun sanki.
Nasıl çıkıyor ya bu? Anne önce buradan başlayayım.
Aman dikkat et annem.
No. No. Ne? Bunlar buraya gelmişti. Bunları yapmıştı, ben de yapıyorum.
Öyle mi? Ben hatırlayamadım ama bensiz geldiniz büyük ihtimalle.
Allah.
Evet, büyük ihtimalle bensiz geldiniz. Ben hatırlayamadım çünkü. Ay, buraya bir şeyler çizmişler Kaan Ali.
Ne?
Bak, buraya bir şeyler çizmişler.
Aa, pizza.
Çiçek. Evet, pizza dilimi.
Ay.
Şeker dilimi. Şu da kalp sanırım. Evet.
Şu da galiba uçan balon.
Evet.
Şu da galiba.
O uçurtmaya benziyor. Şu dondurma sanırım. Dondurma çizmişler.
Evet. Bunu yiyeceğiz işte.
Buraya yıldız çizmişler. Buraya çilek. Buraya da uçan balon çizmişler.
Buraya da şey çizmişler.
Buraya da uçan balon.
Ne?
Ne?
Ne bu?
Şemsiye benziyor.
Aa, işte galiba şey.
Evet. O da şemsiyeye benziyor.
Ay, daha devam edeceğiz daha arkadaşlar. Değil mi?
Evet, evet. Dikkatli in oradan.
Ah!
Hadi bakalım. Sen bunları çok sevmiş olmalısın ki tekrar tekrar biniyorsun bunlara.
Evet, biliyorum artık
Ha, büyüdün yani, kabul ediyorsun büyüdüğünü. İyi bakalım. Dikkat. Dikkat et. Efendim? Evet, büyüyünce okula gideceksin. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi parktan çıktık. Nereye gidiyoruz Kaan Ali?
Dondurma alıyorsun.
Evet, dondurma almaya gidiyoruz Kaan Ali ile birlikte. Biraz hastayız ama dondurmayı da çok seviyoruz.
Evet.
Bakalım ne olacak. Evet, şimdi ne yaptık? Kaan Ali'ye dondurma aldık arkadaşlar. Dondurma yiyor Kaan Ali. Kaan bak bize. <laughs> Neli dondurma aldın anneciğim?
Çilekli kavun.
Çilek ve kavun. Karpuz da istedik ama karpuzlu kalmamış maalesef. Karpuzlu alamadık. Çilekli ve kavunlu aldık. Şimdi Kaan Ali söz verdiğim gibi dondurmasını aldım. Afiyetle yiyor. Kaan Ali dondurmasını hala yiyor. Bitiremedi. Artık evimize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın de anneciğim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bir de küçük bir hatırlatma yapalım. Ne yapıyorduk? Ne diyorduk anneciğim?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın.
Bay bay.